Selam millet, ben gibi bugün arkadaşlar Minecraft Skywars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz gençler. Yanımda Muhammet var ve arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Arkadaşlar Muhammet'le tam olarak iki yüz R C çekiliş yapıyoruz. Yapmanız gereken işlemleri anlatacağım ama geçmeden önce birazcık şöyle ortaya gidelim. Thank you bebeğim. Hop şu şekilde ortaya gidelim abi. Muhammet de arkamdan gelir zaten. Şu chestleri almışlar. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Bilgisayar biliyorsunuz ki bozulmuştu. Bir dedik ki yani arkadaşlar için bir güzellik yapalım abi. Ve abi ölüyorum. Ben kaçtım. Muhammet ölüyorum. Bir güzellik yapalım dedim abi. Ve şu an yapacağımız güzellik dediğim gibi iki yüz R C. Eğer iki yüz R C çekilişine katılmak istiyorsanız yapmanız gereken işlemler abi, videonun açıklama kısmında bulunan, e, Muhammed'in kanalıyla benim kanalıma abone olmak zorundasınız ve bu videoya like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemleri yapmazsanız çekilişe katılamazsınız ama en önemli işlemlerden biri videoya yorum atmanız gerekiyor. Atacağınız yorum da şu şekilde olacak. Kanala abone oldum, Muhammed'in de kanalına abone oldum ve videoya like attım diyerek Discord isminiz veya Instagram adınızı koyarsanız sizlere bu şekilde daha rahat ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu işlemleri yapamazsanız tabii ki de ulaşmamız daha kötü.
Kanka bir de artı olarak a, şey abonelikleri açmazlarsa iptal oluyor.
Aynen abi, aboneleri kaçmazsanız iptal olur çünkü a, aboneliklerinizden girip bakmamız gerekiyor. Dediğim gibi.
Sahte olarak böyle S S atarsınız falan, o yüzden.
Aynen arkadaşlar. Şimdi ee, birazcık da kendimden bahsetmek istiyorum. Uzun zamandır video gelmiyor vesaire vesaire. Çünkü uzun müddettir de sizlerle muhabbet edemiyoruz bu şekilde. Biliyorum, bu yüzden hepinizden özür dilerim. Ama en kısa zamanda inşallah tekrardan toparlanırız arkadaşlar. İşte Discord beş yüz kişilik Discord'umuzu falan patlattılar. Alıştık. Yediremiyorlar. Ee, oynayışımızı, işte krallığımızı, Winarmy ailesini illegal kasıyorsunuz falan dediler. Şimdi Google'a, YouTube'a Winarmy yaz, EgeWin yazsanız on tane video çekiyor benim hakkımda. Benim hakkımda. İl, işte Egewin'i kestim, şunu yaptım, bunu yaptım falan filan. Saçma sapan şeyler çıkıyor. Yediremediler abi. Gittiler bilgisayarıma saldırdılar.
Bu arada e, şey ben bugün şahit oldum. beş Ege U S
Arkadaşlar bak diyor ki belki anlamıyor olabilirsiniz arkadaşlar, bu arada sesi kısık geldiği için şey diyor. Ben de şahit oldum diyor.
telefondan bağlanıyor. Da
Ee, beş on kişi falan saldırıyor diyor. Aynen arkadaşlar, U S C Meetup giriyoruz, adamlar on kişi üstüme targetlanıyor falan filan. Hani zaten uzun zamandır oynamıyoruz. P P'miz eskisi gibi değil. Adamlar hani kesmeye çalışıyor, yine kesemiyorlar abi bir ve birde. iki ve bir falan yapıyorlar. Hani bot dolu arkadaşlar etraf.
oğlum nasıl
O yüzden pek bir şey demek istemiyorum.
sekiz Oğlum U S C'de sekiz kill aldın. Ee, Speed'in
Abi vallahi ya. Neyse win aldık arkadaşlar. Diğer parta hemen geçelim. Evet, diğer partımıza geçelim. Abi dediğim gibi tekrarlamak istemiyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak isterseniz bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Bu videodan tam olarak bir hafta sonra açıklamayı yapacağım arkadaşlar sizlere.
Discord vermeniz gerekiyor.
Ee, o yüzden dediğim gibi seri olun abi. Şunları alalım. Bu arada videoyu arkadaşlar bir e, nasıl desem yüz elli ile iki yüz like arası yok, o kadar gelmez lan. Bir yetmiş like gelirse bu tarz çekilişlerin devamı gelir abi. Aga sen neredesin kanka, beni öldürmesinler şimdi. Oltam yok çünkü. Evet. Ben öldürdüm.
Kanka sektiriyorlar beni. Sektiriyorlar. Sektiriyorlar. Yardım. Yarım kalbim var. Aşağı help me.
Kanka benim de canım hani o kadar çok değil.
Arkandayım kanka. Yarım kalbim.
Neredesin lan?
Kanka az önce ölümü aldın.
Ben mi seni öldürdüm?
Yok kanka, benim eşyalarımı sen aldın.
<laughs> Ha. İyi lan, en azından yarardayız kanka, sıkıntı yok.
Kanka bu adam seni alır ya.
Evet City.
Kaçma.
Targetlayacaklar beni kanka, targetlayacaklar.
Aga sen bir rahat bir üç K ol da.
Kanka ben şu an kaçıp bir hani bir kurtulmam gerekiyor kanka bu adamdan. Kapışın abi orada ya, sal abi sal. Hop setimizi çektik abim. Sen gel. yüz elli like. Aynen arkadaşlar yüz elli like gelsin ya. yüz elli like gelirse bu tarz serilerin devamı gelir. Çünkü hani bize giriyor abi şimdi. Şöyle yüz elli lira vereceğiz. Bir R C bir lira mıydı? Öylesi yüz elli lira.
Yok, bir R C bilir. Yani indirim zamanında olsaydı e, yüz lira.
Ne yapıyorsun lan? Gel kardeşim.
Kanka bu arada indirim zamanında tam otursaydı e, bin dört yüz R C veriyordu.
Aynen. O da işte şanssızlık bizim üzerimize değil. Yani sizin üzerinize de değil beyler. Ben indirim zamanında almıştım da.
Kanka öyleyse bir indirim geldi.
Bende V I P vardı, pelerin vardı, o vardı, bu her şey vardı abi. Sonra işte easy peasy.
Kanka öyleyse e, indirim geldi.
İndirim gelmesine daha ne kadar var oğlum onu bilmiyoruz bile. Bu adam hani ben bu adamdan kendimi kurtarmaya çalışıyorum ama Şöyle bir şey denemek istiyorum ya. Ben buna biraz kafa oynayacağım. Bunu kızdırmaya çalışacağım. Şöyle kızdırırsam aşağı atarım diye düşünüyorum. Oltam kırıldı, öldüm abi.
Oğlum
Yok. Ölmemeye çalışacağım.
aga kaç biraz, kaç biraz, kaç biraz. Lava falan da. Abi servis yaptı lan.
Evet, oltam kırılmasaydı arkadaşlar öldürürdüm bu arada abi. Gördüğünüz çok net. Olta kırıldı, orada öldüm. Yoksa adam çöp yani. Arkadaşlar üçüncü parta geçtik. Bu maçtan sonra da artık videoyu bitiririz herhalde. Bu arada arkadaşlar Muhammed kardeşim de kanal açıklama kısmından. Hani bazılarınız diyorsunuz işte yeni tanıştığın adamların kanalını falan tanıtıyorum falan filan. Arkadaşlar yani ben öyle bir insanım. Yani seviyorum. Kimseye de ilgilendirmez. Ben ne ama X C falan mıyım kanka? Şimdi X C de artık bot kanalı izlenmiyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Minecraft kanallarının çoğu izlen yani izlense bile para kazanamıyorlar. Yani benim hakkımda para kazanmak var. Tabii ki de var. Herkesin hani her şeyin içi, işin içinde bir para kazanma vardır ama yani buradan kazansak bile kazandığımız para hiçbir şey olmaz abi.
Aga bu arada bu arada yani şey YouTube'a başlayıp da kaz para kaz eğlencesini söyleyen herkes yalan söylüyor.
Aylık elli lira falan.
Bu arada ben bu
Kanka bu arada ben de bir şey diyeceğim. Yani ben de tabii ki de illaki para kazanmak istiyorum YouTube'dan vesaire vesaire ama hani ilk başta eğlenmek önemli abi. Bir iş yaparken eğlenmeyerek yapıyorsan o zaman mutlu değilsindir kanka. Mesela ben Minecraft'ın bak çoğu YouTuber'lar kanka, çoğu YouTuber'lar Minecraft'ta sadece para kazanmak için ve video çekmek için oynuyorlar. Biz öyle değiliz kanka. Biz videodan önce de Minecraft oynuyoruz sonuçta, değil mi? Sabahtan beri Minecraft'tayız kanka, aralıksız yani, kapatmadık bugün hiç.
bu arada şey ya, bu arada yani ister istemeden çünkü yirmi yaşına geldin ki ay, eğlencesini çünkü yani saatlerini veriyorsun.
Adam tek yedi lan. Bir şey oldu. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz bana salıyorlar yine. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.